Selamünaleyküm. İsmim Ahmet. otuz sekiz yaşındayım. Doğma büyüme Adanalıyım. Yaklaşık bir yirmi yıl uyuşturucu kullandım. Uyuşturucuya kullanma sebebim mahallede herkes içiyordu. Meraktan başladım. Böyle devam etti. Belli bir zaman geçtikten sonra ekstazi kullanmaya başladım. Bu uzun bir süre sürdü. yedi sekiz yıl kadar sürdü. Kullandığım o ekstazilerden dolayı sol akciğerimi kaybettim. Aylarca hastanelere tedavi gördüm. Sol akciğerimi kaybettim. Daha sonra sağlığıma kavuştum ama tekrar içmeye de geri döndüm. Ben bunun bir hastalık olduğunu bilmiyordum. Pusula ile tanıştıktan sonra öğrendim hastalık olduğunu. altı aylık bir tedavi sürecinden sonra uyuşturucuya tekrar döndüm. Yine hiçbir şey sanki akciğerimi kaybetmemişim gibi, sanki her şey yolundaymış gibi tekrar döndüm. Başımdan geçen e, çok enteresan olaylar vardı da bunlardan birini sizinle paylaşayım. Yani arkadaşım eroin içebilmek için karısından para istiyor. Kadın vermeyince kendi öz oğlunun boğazına bıçağı dayıyor. Çocuğun burasından böyle kesmeye başladı. Kendi öz oğlunu sadece eroin içebilmek için. Bu beni çok etkilemişti. Ama yine de değişen bir şey olmuyor yani. Be- belli bir süre sonra yine tekrar sen de o anı unutuyorsun. Tekrar içmeye devam ediyorsun. Dönüm noktam ablam sayesinde oldu. Ablam İzmir'de oturuyor. O beni, o benim pusulayla tanıştırdı. Pusulayla tanıştıktan sonra bunun ben bir hastalık olduğunu öğrendim. İçme isteği geldiğinde nasıl baş edebileceğimi, bunu nasıl durdurabileceğimi öğrendim burada. Şimdi evimi de taşıdım Adana'dan. İzmir'e taşındım. Sadece sağlığım için ben bunu, ben bundan, ben bu uyuşturucu belasına bir daha düşmeyeyim diye baş yaptım. on beş aydır elhamdülillah kullanmıyorum, temizim. Bu tamamen pusulanın sayesinde oldu. Bütün hocalarımdan Allah razı olsun. Şener hocamdan, Fatih hocamdan, Emre hocamdan. Onların sayesinde tekrar özbenliğime kavuştum. Ailemin başında durabiliyorum. Bir şeylerle mücadele edilebileceğini bana öğrettiler. Bu metamfetamin kullandığım dönemlerde tamamen sanki böyle psikoz, şizofreni gibi hasta, hastalandım. Hani şizofreniye kadar çıkmıştım neredeyse. Kendi kendime değişik enteresan sesler duyuyordum. Olmayan şeyleri görüyordum. Bu benim ailemle olan bütün sıkıntılarımı çok çok daha da yükseltiyordu. Yani karımla boşanma, yani boşanma seviyesine kadar yükselmiştik. Artık ben yokmuşum gibi davranıyordu evin içerisinde. Bu beni çok fazlasıyla etkilemişti. Sadece bundan kurtulmak istiyordum. Elhamdülillah şimdi iyiyim. Başta Şener Hocam, Fatih Hocam olmak üzere bütün hocalarımdan Allah razı olsun. Pusula ailesi bunun bana bırakabil-, bırakılabileceğini gösterdi. Bir yolun daha var olduğunu ben biliyorum. Buradan uyuşturucu bırakmak isteyen herkese sesleniyorum. Pusulayla bence buluşsunlar onlar da. Onlar da bir yolun daha olduğunu burada görecekler. Umutsuzluğa kapılmayın. Her zaman bir yol daha var.